Bu videoda tam tamına kırk iki tane kupa kastık. Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve like ve yorum yazmayı unutmayın. Haydi şimdi videoya geçelim. Birinci olalım biz. En önemli birinci. on kupa önemli. Biz şimdi elli mi altmış mı öyle kupa kasarsak on bir bin dört yüz olacağız. Şuradan iki yükü diyeceğim de bir yükü alalım. Ya burada kaç tane max var ya arkadaş? Hayır, tamam dur tamam dur tamam. Sensin kral, gel. Ya başlayacağım böyle max'lere ya bak. Ya başlarım böyle max'e. Nereye gitti? Hepsine aksesuarlara harcadım yani. Hiç aksesuar kalmadı. Bitirdim hepsini. Bitirmedim de şey. Hepsini aldım, bitti artık. Karakter çıkabilir yani. Aşağıda kutu vardı. Nerede o? Şimdiden beş yük mü alacağız? Şimdiden dört yüküz. Kardeşim burada böyle A F K kalmayacak. Lan! Ya ben neyim ya? Gerçekten Colt Pro'suyum. V S'de var ya herkesi yeniyor ha. Colt'ta. Hop! Tekim abi. Bu maç bende. on, on bir yüksek. Tamam, bu maç bizde. Bak gördüm ki. El Primo. Aha gitti lan. Aksesuar olmasa alamazdım. Alırdım da ama biraz mermi giderdi. Şuralarda bir yerde olması gerek. Mermi harcamayayım. Bak Cin. Sana çok yazık. Hadi çek beni, çek. Çek hadi, çek beni, çek çek. Hadi çek, öldürebiliyorsan çek. Ya bu Nita. Gel ya Nita, sen korkma gel. Şimdi sen bana bulaşmayacaksın. İkisi de burada ha. Gerçekten. Ya buradasın ya diyeceğim. Dur lan.
Lan. Onlar kapısını zaten cin alacaktı. Tamam geldim. Kardeş geldi. Ne oldu, ben kazandım. dokuz on gelecek. on. Ya niye vurdun? Rushlayayım diyeceğim. Hayır. Ya bir tane aksesuar gitti. Oo sekiz bit. Ne haber? Hop. Ne haber kardeş? Aşağıda bayağı bir yük var ama gitmeyeceğim oraya. Buradakileri toplayacağım. Hadi ya hadi. Çok oyalanma ya. Hop. Ya hayır hayır hayır. Hayır. Ama kupa geldi. Hadi hadi. Oyalanma hadi. Yükleri ben hemen hemen toplayacağım. Çünkü niye? Yükler var ya bayağı bir iş çıkarıyor. Ya Max sen bebeksin. Şeyi bir basarsan. Aha. Hop. Ne? Lan. Ya git. Bir daha bakayım. Hop. Hadi. Hadi vur. Ha burada değilmiş. İnsanlar var ya çabuk şey oluyor ha. Ya hayır gelemezsin zaten. Gelemezsin zaten. Oh. Ulti bayağı bir işe yarar yani. Şey yani. Aksesuar. Ay ne olur adam olmasın ya hadi. Tamam sen ben şimdi gittim buradan. Aksesuarda basalım. Tek yemeyelim yani. Onları tek atalım. Çok iyi plan. Bak arkadaş olmak istiyor. Ben de değil de başkasıyla. Ben sana arkadaşı göstereceğim. Sen gel. Öldü lan. Oha! Crow bir tane. Bir tane Ender'e öldü ya.
Ya sen kimsin? Oha oha. Ya dur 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 dur. Uf, İki kupa. Biliyorum. Ne kadar kasabilirsem. Kasabildiğim kadar kasacağım işte. Hop. Ya ben aksesuara basmadım mı ya? Oyun bak. Böyle yapma. Ya oyun niye böyle? Böyle yapma bak. Çok kötü olur. Allah. Klavye diyeceğim de hayır. Klavye değil. Oynuyor. Ben sandım şimdi bir dakika oldu video. Ya ben sandım bu Colt ya. Colt'a o kadar alıştım. Bak. Çok oyalanma beni. Hadi. Haydi bir son. Hop. Üç yük olduk. Tamam olur. Ve burada pusacağım. Gördü mü? İnşallah görmez. Hadi be. Gördü mü? Ya gördü ya. Ultim atacak. Hayır, hayır, hayır. Ya. Sinirlendim şimdi. Ama kupa geldi ya. Ne sinirlendim sen? Dört kupa iyi. Neydi onlar gösteririm. Oo, düşük kupa. En iyisi. Şimdi bunlar bitti. Düşük kupa gelince ben biraz gaza gelirim. Bak sen kimden saklanacaksın ya? Hadi. Bir dakika lan. Dur dur dur. Aksesuar hadi. Ya bir gitmesin olmuyor mu? Gel lan sen. Hayır öyle bir şey yok. Siz kazanamazsınız. Öyle bir şey yok kardeş. Öldüm. Düşük kupaysa on iki tane kupa gelecek ya da on beş. Ben on iki aldım ya. Bence on iki. Hadi bir gol hadi. İşte bu. Düşük kupa. Beni bekle. Gidiyorum. El Primo güzel oynuyor. Kardeşimin hesabında var bu El Primo. Ben almayacağım ya. Ben Brawl Pass alacağım. En sevdiğim Brawl Pass. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin? Sağ sol yapıyorum şey gidiyor yavaş yavaş. Sanki bir beni vurdu.
Hadi be. Gol atmayın be. Ya hayır be. Yok lan kazandım. Öldürür ya El Primo. Tiki'yi mi öldüremeyecek? Tiki. Ve gol. Oha! Ben tutturdum mu onu? Dur lan. Gel lan buraya. Ya inşallah doğmamıştır. Hayır. Hayır. Ya. Ulti atsaydım var ya. Öf. Ama attı El Primo. Attı. Atamadı ya. Hadi gelin. Ya ben niye attım şimdi? Ya gol yedik ya. Yok yemedik. El Primo dolduğu zaman tamam. O iş bizde. Bunlar da güzel ha. Şey var ya yeni gelen. Ücretsiz. Ve gol girdi diyeceğim. Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama yine de biz kazandık. Düşük kupa on iki kupa. sekiz kupa geldi ya. Şimdi oradan iki kupa gelecek sanırım. dört kupa. Önce. Bot bir mi?
Brawn and beauty.
Ya sen gerçek botsun. Gerçek bot değil de öylesine diyorum.
Hey, what?
Hop. Tamam gel. Arkadaş olamam. Kusura bakma.
Sorry, noob.
Hayır at ya at. Gitmiyor. Video çekerken donuyor böyle yavaş yavaş. Sanki şey kaplumbağa.
Selfie time.
Ya bir çık çık.
My mommy.
Abo ulti attığı zaman o Frank.
Brawn and
Tik. Ya bot bir. Bot bir bizi yenemez.
too pretty for pain.
Bu maç bizim. Bir dakika. Hop. Hayır ya.
My mommy.
Gitsek işte. Ya. Gitti dört kupa. Dört kupa. Beş kupaymış. Hem kara hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Like veya yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Sizi seviyorum ve bay bay. V S'ye varsanız burada. Gelin işte.